Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere <clears throat> bilgisyarda yapılması tehlikeli olan birkaç şeyi derledim. İyi seyirler. Birinci, bilgisayarın BIOS'u ile oyun oynamak. BIOS bilindiği üzere şu cinsteki bir bölümdür. BIOS gerçekten biraz ustalık gerektiren bir yer ki zaten benim de ayar yapmış olduğum bir yer. <laughs> Ama eğer BIOS'la ayar yaparken, daha doğrusu BIOS'u güncelleme yapıyorsanız eğer, bunun için çok usta biri lazım. Yani BIOS'a virüs girmesi çok tehlikelidir. Aynı zamanda BIOS'u da güncellemek tehlikelidir. İyi bir şeydir ama tehlikelidir. Neden? Eğer elektrik kesilirse BIOS tamı tamına gider, yani geberir gider arkadaşlar. Eğer BIOS güncellemesi arasında eğer elektrik kesilirse veya bilgisayar kapanırsa anakartınız ölür, yani ölür. Ölür derken bu çiplere kaydedilen bir şeydir arkadaşlar. Çipler de ikiye ayrılır. Çipler değiştirilebilir ama bazıları değiştirmesi çok zor, usta programcılara verilmelidir. Yani dediğimiz gibi BIOS güncellemesi gerçekten tehlikeli bir şey. 2. Overclock. Overclock yararlı bir işlemdir ve bilgisayar gerçekten hızlandırabilen bir işlemdir. Ancak bilgisayar dehşet derecede ısıtabiliyor. Yani gerçekten overclock için çok güçlü fanlara ihtiyacınız var. Zaten burada gösterdiği üzere <laughs> her yerde overclockla ilgili yerlerde böyle hep işlemciler var, böyle garip garip tipte. Overclock dehşet derecede bilgisayar ısıtıp bu şekilde yakabiliyor. Eğer biraz abartırsanız gerçekten yakar. Ama en azından %20'lik bir işlem yapmanız lazım ki bunun içinde çok güçlü bir fan var. Cahil kişiler gider hem dimdirekt overclock yapar ve bilgisayarı yakar. Daha doğrusu anakartını, ama bu tüm işlemciye de hasar verebilir. Yani burada gördüğünüz üzere bir sürü yanmış bilgisayar resmi var. Gerçekten yakabiliyor bilgisayarı. Ona göre temkinli davranmak lazım. Biraz az bir sayı oldu ama <laughs> bu liste için.
İkinci, bilgisayara virüs sokmak. Virüs sokmak herkesin bildiği üzere zaten tehlikeli bir işlemdir. Yani bunu bilmeyen yoktur. Ancak bazı kişiler diyor ki aman virüs sokayım gitsin. Ben de aynıydım. <laughs> Virüsü sokayım gitsin. Çok fazla bir şey olmaz. Zaten eğer virüs bulaşırsa da silerim. Bazı virüsleri silmek gerçekten imkansız kadar olabiliyor. Örneğin worm virüsleri, yani solucan adlı virüsler bazıları bilgisayarınızda kendi kendine bir şeyleri kontrol edebiliyor. Ve önceden bu daha az tehlikeliydi ki birkaç tane bilgisayar türü bilgisayarınızı çökertebiliyor. Yani tam tamına lah deyip çökertiyor bilgisayarı. Mesela aha bak şöyle bir şey falan yapıyor. Aha bu. Bilgisayarın ağzını ediyor mesela. O virüsün adı neydi bilmiyorum. Neyse ama bilgisayarlara çok yüksek hasara yol açabilen virüsler var yani. Mesela ben bir tane virüs indirdim yanlışlıkla. Gitti indirdim bir tane virüs, arkadaş da aynısını yapmış herhalde, 60-70 tane virüse kadar çıkıyor arkadaşlar. O Truva atı. Kendi kendine birdenbire lak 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 yükleniyor, yükleniyor, çıkıyor, sayıları artıyor. Ve birdenbire çok fazla bilgisayarın ağzına eden bir virüs oluyor. Peki virüsler neden bilgisayarı yavaşlatır? Virüsler çok eskiden sadece tarayıcınızı değiştiriyor. Mesela bunu Crossbow falan yapardı, Google değil. Ama artık o mevzu kalktı, yani bilgisayar hakikaten hasar verebiliyorlar. Son zamanlarda bir virüs yayıldı. Bunun farkındayım, ismini falan bilmiyorum ama böyle şurada setup şeklinde kuruluyor böyle. O kendi kendine bir şeyler ekliyor. 10-20 tane çıkıyor böyle. Ben yükledim bugün yanlışlıkla. Bugün de restart attım. Gecenin saat 10 şimdi video çekiyorum gördüğünüz üzere. Dikkat edin, yani bilgisayara RAR olarak bir şey indirmeyin. İndirdiğinizde diyelim GTA Vice City indirdiniz. Şurada GTA Vice City RAR dedi. Bunu açtınız. Şurada GTA Vice City Setup diye bir yazı çıkar yani RAR'da. Eğer o yazıdan başka bir şey varsa veya bilinmeyen yayıncı diyorsa asla o RAR'ı açmayacaksınız arkadaşlar. Yoksa bilgisayarını gerçekten çok kötü bir hale getirebiliyor. Neyse bu kadar. Birkaç bilgi bulurum belki. Videoyu durduruyorum. <laughs> Ve dördüncüyü de buldum arkadaşlar. Bilgisayarınızın tozu. Bilgisayardan bazen o kadar tozlanır ki çamur gibi olurlar. Bir müddet sonra hatta fanları tıkanmaya başlar. Ardından ben temizliyorum mesela bilgisayarın fanını. Böyle bir görüntü falan olur. Veya böyle. Aha benimki böyleydi. <laughs> Ben temizledim sonra. Veyahut da çok kötü kirli bir kasa olur. Peki bunun zararı nedir? Niye kirli olsun ki? Ne fark eder? Bilgisayar kasası zaten 5 dakikada bir Gidiyor hemen kirleniyor, bok gibi oluyor diyorsunuzdur. Arkadaşlar olay böyle değil. Bir müddet sonra bunlar tıkanıyor. En az 5 ayda bir bilgisayarınızı açıp bir temizlemeniz lazım. Peki bu fanlar tıkanmaktan başka ne zararı yol açabiliyor? Zaten fanım benim tıkanmaz, ne olacak ki falan. Fan tıkanırsa devreler yanar arkadaşlar. Bu da büyük bir hasar verir bilgisayarınıza da az ne eder. Peki ya başka? Statik elektriklenme yapabilir. Bu ne lan? <laughs> Mangal çevir. Statik elektriklenme yapabilir arkadaşlar. Statik elektriklenme de bilgisayara zarar verebiliyor. Ardından bilgisayarı yakıp birdenbire kendisini kapanmasını sağlıyor. Ama bilgisayarlar kolay kolay yanmaz, emin olun. Pek kolay bir iş değildir. Çünkü kendi kendine kapatır bilgisayarı. Yani eğer öyle bir durumla karşılaşırsanız bilgisayarınızın fanını falan full temizleyin her yerine. Emin olun performansı da arttırır. Neyse bir tane daha bulabilirsem. <laughs> La silo aklıma gelirse bir tane daha bulacağım. Oo. Neyse aklıma gelmiyor, bir tane daha bulayım. Evet arkadaşlar. 5. veya 6. bu. Geri döndüm. Bilgisayara restartlamak veya format atmak. Bilgisayarın önemli parçaları vardır. Bildiğiniz üzere bellek, RAM, ardından depolama çok önemli arkadaşlar. Yani böyle çok... Gene mi dolmuş lan bu? <laughs> Ben gene restartlayacağım bunu. Virüs girdi mi doluyor arkadaşlar. Mesela böyle bir görüntü çıkar bilgisayarda. Bu ne kadar kötüdür? Arkadaşlar bu depolama aslında sizin gibi çok önemsemediğiniz bir alet abi. Önemli olan işlemci abicim. RAM, ardından ekran kartı, bunlar iyi oldu mu oh mis mis diyebilirsiniz. Ama bu da önemli bir faktördür. Yani ben bunlar full doluyken 10 FPS alıyorum. Oyundan 1 FPS alıyorum. Bunlar bomboşken diyelim 20 FPS alıyorum. Yani aslında bunlar da çok önemli. Siz farkında değilsiniz ama. Peki bunları temizlemek için ne yapacağız? İki tane yol var. Birincisi yine bilgisayara sağ tık yapıyoruz. Özelliklere tıklıyoruz. Ardından performans bilgileri ve araçlar var. Sol alt köşede. Buna tıklıyoruz. Bu arada bilgisayarım da ne güzel be. <laughs> Benim de hemen kıçı kalktı. Neyse. Bakın girmiyor. Bir saattir girmiyor. Ha. Ardından buradan disk temizlemeyi aç diye bir bölüm var. C diyorum mesela. Bu aslında pek bir tehlikeli değil. Bilgisayar basma zaman performansını azaltır. Yani ondan dolayı temizleme yapın. Mutlaka. Ondan gereksiz programları da siliyor bu. Hiç kullanmadığınız falan. Arkadaşlar bilgisayar restartlamayı da göstereceğim birazdan. Ben haftada bir restartlayacağım bilgisayarımı bundan sonra. Deli gibi, canavar gibi olur o zaman. <laughs> Yarın yeniden restartladım. Virüs girdi yani, doldu yine. Virüsler bakın tehlikeli diye boşuna demiyorum bak. Ağzı ne diyor bilgisayar, yemin ediyorum ya. Neyse bak hesaplayamıyor öyle. Hatta bazı bilgisayarlar başka bir kişi yönetmesini sağlıyor o derece. Dosyaları sil diyoruz, oradaki tüm tıkları işaretleyip ardından Windows C diyor. Bunlar böyle siliyor. Ardından disk temizlemeyi aç diyorum. Bu sefer de D'yi temizliyorum. Sizde sadece C de olabilir. Ama bak direkt algıladı hemen. Dosyaları sil. Hemen siler zaten az olduğu için. Evet sildi. Ardından nasıl bilgisayarımı restartlarım ben. Denetim masasına giriyorsunuz. Bu sizde şöyle olabilir arkadaşlar. Şu şekilde olabilir. O zaman böylesi şurada görüntü ölçütü diye bir yer var. Buradan küçük simgede işaretlersiniz. Daha doğrusu ben büyük simgede işaretleyeyim, birazcık daha görünür olsun. Tamamdır. Ardından buradan kurtarmaya giriyorsunuz. Kurtarma. Evet girdim. Ardından bunu sistem geri yüklemeyi aç diyorsunuz. Sistem geri yükleme başlatılıyor diyor. İleri. Ardından bunu ileri diyorsunuz. Bu yapıyor ama aldım mı geri alamıyorsun. Ondan dolayı video kaydı yaptığım için şimdilik yapmıyorum. Neyse aklıma bir tane daha gelirse söylerim. Evet arkadaşlar, bir tane daha buldum ama bunu da internetten girip bakabilir miyim? Ha evet bakabilirim. Şöyle diyeyim lan. Gitti. Şöyle gireyim ben. Zaten şimdi ne demek istediğimi anlamışsındır. Ekran kartını yakmak. Ekran kartı neden yanar? 1. Diyelim abi sizin kötü bir ekran kartınız var, böyle kötü demeyeyim de yani pek fazla gücü yok. Siz gidiyorsunuz bununla GTA 5'i takıla takıla oynuyorsunuz. Ben gene de oynayacağım arkadaş falan diyorsunuz. Ben oynamak istiyorum oyunu. Ben böyle takıla takıla da oynarım. Razıyım ben diyorsunuz. Sonra birdenbire ekran lah deyip gidiyor böyle. Sebep nedir abi? Ekran kartı yanar. Bakın şurada bir almış ekran kartı görüyorsunuz. Böyle iyi bir fana ihtiyacınız var. Neden? Mesela arkadaşlar ben erimeyen markalardan söyleyeyim. Birincisi şuraya yazıyorum bakın. Sapphire. Evet. Sadece Sapphire diyelim. Bu birinci Sapphire. Aradan ikinci Asus.
Asus'un markaları sağlamdır. Yani benim de mesela anakartım Asus, hiçbir ısınma sıkıntısı olmaz. Benim de onboard bir ekran kartım var. Ona rağmen takıla takıla <laughs> sizle birlikte gidip ben Need for Speed Hot Pursuit oynuyorum. Hot Pursuit oynuyordum lan. O Atı Radeon'la. Ama gene de çok şükür yanmadı. Ha bir de atı. Atı Radeon. Peki ya uzak durmamız gerekenleri de söyleyeyim. Zaten bunları birçok kişi biliyor. Uzak durmamız gereken markalar. Zotac markası iyi bir markadır arkadaşlar ama 465 serisi. 460 değil, 480 değil, 465 serisinden çok fazla şikayet geldi. Şöyle bir şey. X 465 olacak. Gördüğünüz üzere böyle bir ekran kartı çok güzel gibi görünüyor olabilir ama aslında ısınma problemi var. Hiç de iyi bir ekran kartı değil bu sebeple. Bu ekran kartından çok şikayet gören bir firma bu. Sırf bu ekran kartından dolayı hatta firma karalandı, yani çok dandik markadır, aman almayın yanar falan. Ama bu serisi 465 serisi gerçekten tehlikeli. Tam emin değilim ama XFX'in de çok fazla ısındığını söylüyorlar. Ha tabi böyle bir marka aldım, ben ne yapabilirim? BIOS'tan ayarları yaparak fan hızını bir tık daha arttırabilirsiniz. Bilgisayarda bol bol temizleyebilirsiniz. Bol bol temizleyin bak bilgisayarınızı. Temizlemek yoksa sıkıntı çıkar yani. Andan bilgisayarımı soğutma yöntemi. Bilgisayar, aha bak şöyle bir görüntü falan olabiliyor. Aha böyle oluyor ısındıklarımız. Saçmalamaya başlıyor. O zaman hemen kapatın. Neyse. Ardından Nvidia mı öneriyorsun, atı mı derseniz ben Nvidia değil atı öneriyorum. Atı bence daha iyi. Atı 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 at at kafası. <laughs> Neyse. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Beni ve yedinciyi söylüyorum arkadaşlar. Windows ve bileşenlerini kaldırmak tamamen mallık ile ve cahillikle yapılacak bir şeydir. Nasıl olur? Bilgisayarıma girerseniz mesela ben virüs temizleyeceğim derseniz buradan bir dünya dosyası silerseniz ve şu Windows dosyasını silerseniz eğer çok kötü bir sıkıntılar olabilir. Çünkü en önemli şeyler burada. Neyse bugünlük bu kadar. Bu küçük oldu biraz ama birazcık da kısa olsun. Videoyu kısaltma çabaları oldu. <laughs> Neyse bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.